Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da ve Fixaj.com soru cevap kısmında çokça sorulan LoRa modülleri ile transceiver, yani aynı modülü hem alıcı hem de verici yapma uygulaması yapacağız. Bu uygulamayı normalde çok yapmak istemezdim ancak çok fazla soru geldi. Biraz ben sizlerin kurcalayarak yapmasını isterdim ancak çok soru gelince bir yapalım dedik. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Yine yazımıza fixaj.com üzerinden son yazılarımız içerisinde LoRa alıcı verici sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bu yazıları da yazıyorum ki yarın öbür gün bir kod vesaire lazım olduğunda direkt hemen kodu alın. Videoyu tekrar izlemenize gerek kalmasın. Şimdi biz uygulamayı şöyle bir düşündüm. Diyelim ki bir merkez olsun, bir de bebek odası olsun. Bebek odasının sıcaklığı bizim için önemli olsun. Biz merkezden bebek odasına bir sorgu yapalım. Sonra bebek odası da bize bulunduğu ortam sıcaklığını bize veri olarak yollasın. Biz de bunu merkezde alıp işleyip ekrana yazdıralım. Böyle basit bir uygulama düşündük. Siz burada bebek odasını başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Mutfak olabilir, başka bir yer olabilir. Gerekli malzemelerimiz burada. 2 adet hazır PCB, 2 tane LoRa modülü, bir tane USB programlayıcı, bir de Arduino Nano. Ben PCB'yi neden kullandım derseniz bir de kablolardan vesairelerden uğraşmak istemediğim için. Şimdi yaptığım devre şemalarını da size göstereyim. Şu şekilde bir devre şemamız var. Devremiz, PCB'miz zaten LoRa ve Arduino Nano için özel tasarladım. Ben kendim yaptım. Gördüğünüz üzere çalışıyordu zaten. Şu sağ taraftaki merkez noktamız. Buraya sinyal yolladıktan sonra alıcı da hemen almaya başlıyor. TX ışıklarından belki görüyorsunuzdur. Şimdi yazımıza devam edersek. Şimdi merkez noktamızın parametre ayarlarını şu şekilde yaptım. Merkezi 63 yazdım adresine. Bebek odasının adresini de 44 yazdım. Bu 63 Urfa'dan esinlendi, 44'ten Malatya. Bazı arkadaşlarımız şeyi sormuş. Frekans 433 hangi kanalda elde edilir? 23 kanalında tam 433 Hz elde edersiniz. Bu parametre ayarlarını yükledikten sonra LoRa modüllerini ayrı ayrı. Şimdi kod yapısına gelelim. Merkezimizin kod yapısı yine her zamanki standart yapımızda. Şurada bir structure yapımız var.
Sonra setup kısmımız var ve loop döngümüz var. Bunlara da sadece LoRa modülünü ateşleme, çalıştırmaya başlıyoruz. Şurada kod şu şekilde çalışıyor. Şu merkezimiz. Merkezimiz 44 numaralı adrese boş bir mesaj yolluyor. Boş mesajın içinde ne var? Sadece fixaj.com yazacak. Bu mesajı yolluyor ve sonra 2 saniye beklemeye geçtikten sonra dinlemeye geçiyor. Dinleme pozisyonunda bekliyor. Karşı taraftan bir cevap bekliyor. Karşı taraftan gelen cevabı alıp ayıklamaya başlıyor. Yer yazıp data type'da işte bulunan konumun adresini getirecek. Biz çünkü yaptığım bu odada, bu uygulamada bebek odası yazacak. Siz bunu mutfağın sıcaklığına olabilir. Bir fabrika için işte soğuk hava deposunun sıcaklığı olabilir gibi işletme içerisindeki bir noktanın sıcaklığı da olabilir. Siz burada istediğinizi yazabilirsiniz. Maksat gelen verinin neresinin olduğunu anlamanıza yarar. Sonra da ortam sıcaklığını da karşı taraf bize float olarak yolladığı için biz de burada float'a çeviriyoruz data yapısını. Şurada byte olarak gelen veriyi float olarak çevirip ekrana yazdıracağız. Şimdi bebek odasına gelelim. Yine kurulum, montaj aynı. Şurada 10 ve 10.000'i vermemin sebebi ben PCB'yi bu şekilde tasarladığım için. PCB tasarladıktan sonra şimdi bu da bebek odası. Bebek odası da bir dinleme koduyla başlıyor. While döngüsüyle başlıyor. Önce dinleme yapıyor. Bir işlem yapmıyor. Bir mesaj gelirse bunu ekrana yazdırıyor. İşte data type mesaj, gelen mesaj neydi? Bize fixaj.com ekrana yazdıracak. Sonra da bir yeni bir kendisi bir veri oluşturacak. Bu kendi yeni oluşturduğu structure yapısında şu yazacak. Type'da bebek odası, yani bulunan oda. Bir de temperature, sıcaklık. Bunu da şu şekilde bir float tanımlaması yapıp 19.2 gibi bir sayı değerini yazdım. Siz burada bu DHT kütüphanesini çalıştırıp oradaki değeri alıp da buraya yazdırabilirsiniz. Ben burada basit olsun diye direkt sayı yazdım. Gelen mesajı dinledikten sonra veriyi oluşturuyor. İşte odanın adını ve sıcaklığı oluşturduktan sonra zaten iki tane değişken olan bir veri bu. Bunu 63 numaralı adresimize yolluyor. 63 de bizim merkezimizdi. Merkezde gelen mesajı inceleyip konumu ve ortam sıcaklığını ekrana yazdıracağım. Böyle basit. Aynı anda bir modülü hem alıcı hem de verici şekilde kullanmamız için gösterdim. Şimdi dilerseniz çalıştıralım, bir uygulamayı görelim.
Şimdi kodumuz çalıştı. Şu master dediğimiz bizim merkez noktamız. Slave dediğimizde işte bebek odası olacak. Yine aynı kodu çalıştıracağız burada. Şimdi bakalım bizim kod nasıl gitmeye başladı. Seri portu açıyoruz. Aynı anda iki tane seri portu açabilmeniz için iki kere aynı anda açmanız lazım. Yani klasörden açmanız lazım. Burada dosya örnekten değil de klasör üzerinden iki tane LoRa modülü, Android Arduino uygulaması açmanız lazım. Şimdi veriler gelmeye başladı. 19.20 derece ortam sıcaklığı, yerde bebek odası şeklinde veri gelmeye başladı. Şurada da gelen veriyi inceleyelim mesela. Evet, fixaj.com verisi geliyor ve buradan karşı tarafa gidiyor. Oldukça basit. Bir LoRa modülünü nasıl alıcı verici şeklinde kullanacağımızı gösterdiğimiz bir uygulama. Siz burada float yapı tipini değiştirip int yapabilirsiniz veya da başka bir şey yapabilirsiniz. Ama önemli olan şu cast etmeniz lazım burada. Değeri ki karşı taraf okuyabilsin. Şurası da size ödev olarak veriyorum. Bunu daha güzel, daha sade bir şekilde yazabilirsiniz. Ben hızlı olsun diye bu şekilde kullandım ama siz daha güzel, sade bir şekil yapmanızı tavsiye ederim. Bu da size bir ödev olsun. Burada başka söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Soru cevap kısmını kullanan arkadaşlarımız oluyor. Güzel sorular soruyor. Hatta bir tane şu an Kaan Bey'in bir sorusu var RS485'lerle alakalı. Orada daha soruyu tam cevaplayamadık. Tam çözüm bulamadık. Sizlerden de yardım bekliyoruz. N11'den bize satış konusunda destek veren arkadaşlarımız oluyor. Teşekkür ediyoruz. N11'de satış aldıktan sonra bize değerlendirirseniz, yüksek puan verirseniz çok teşekkür ederim. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.